Efendim seans öncesine devam ediyoruz. Konuğumuz bizlere eşlik edecek stratejist Halil Recber bu sabah bizlerle birlikte. Halil Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydınlar, iyi yayınlar Şafak Hanım.
Teşekkür ederiz. Şimdi yoğun bir hafta ve borsa özelinde de önemli konu başlıklarını da takip ediyoruz. Önemli hareketlilikler de söz konusu ve tabii geçtiğimiz dönemlerde de benzerlik gösteren tablolar da var. Siz özellikle buna dikkat çekiyorsunuz ve buna ilişkin de grafiklerinizi hazırladınız. Şimdi ilk etapta o kısma gelmeden önce bir dünkü kapanışı yorumlayalım isterim. Dün önemli bir performans vardı. %3.45'lik yükselişle tamamladı Borsa İstanbul günü.
Tabii.
Dünkü kapanışı nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, dünkü kapanışa baktığımızda aslında şöyle söyleyebilirim. Maalesef üzücü deprem sonrası süreçte borsanın 4500 gibi çok önemli bir destek seviyesini test ettikten sonra aslında yine benzerlikler çerçevesinde ve oluşan tepki sürecinin bir süre daha devam edebileceğine yönelik mesajlar vermeye çalışıyoruz. Bu da 5300 seviyesi ya 5100, 5150 bölgesi üzerinde kaldığı sürece borsanın 5300 seviyesi daha önce direnç bölgesiydi. Bu seviyenin üzerinde yine Ocak ayının son günlerinde görmüş olduğumuz 5600, 5500 seviyesine doğru bir hareket içinde olabileceğinden bahsediyoruz. Şu an için geldiğimiz noktada yaklaşık neredeyse son 5 haftanın zirvesinde bir kapanış görüyoruz. Bu sürecin devam edip etmemesi konusunda da tabii ki hem şu anki politik tabloya dönüp baktığımızda bunun bir fiyatlaması yavaş yavaş piyasada oluştuğunu görüyoruz ama 5500 seviyesi üzerinde daha önce Ocak ayında görmüş olduğumuz 5700'e doğru bir hareketlilik olur mu? Bunu sorgulayacağımız bir süreç içinde olacağımızı söyleyebiliriz. Ama son performans, son 3 haftadaki yükseliş, yani daha doğrusu bir ayı dikkate alacak olursak %20'yi bulan bir yükseliş görüyoruz ki bu anlamda önemli. 5500 seviyesi üzerinde bir hareket olacak mı? Veya bugünden yarına 5300 seviyesi üzerinde bir kapanış devamı gelecek mi? Bunu sorgulayacağımız birkaç güne girdiğimizi söyleyebiliriz ama en azından şu anki duruma baktığımızda deprem sonrası tablo 99 karşılaştırmasını yaptığımız tabloya benzer bir şekilde yoluna devam ediyor ama biraz daha büyük tabloyu biraz daha detaylı şekilde değerlendirmek gerekir. Şu anki durum piyasanın biraz daha pozitif havayı fiyatlamaya başladığını bize gösteriyor. Devamı gelip gelmeyeceğini birkaç günlük süreç çerçevesinde göreceğiz diye yorum yapabiliriz Şafak Hanım.
Evet, birazdan kıyaslamayı ekrana getiririz. 99 depremine benzer bir tablo dediniz.
Tabii.
Peki bir de bankacılık endeksinin hemen güncel teknik grafiğini de ekrana verelim. Özellikle buradaki görünümü nasıl yorumluyorsunuz? Bankacılık endeksine dün %8.21'lik bir yükseliş vardı. Elbette önemli konu başlıkları da vardı. Hani burayı destekleyen geçtiğimiz hafta Cuma'dan da gelen aslında konu başlıkları da vardı. Buradaki gelinen seviyeleri nasıl yorumlamak gerekir?
Doğru. Evet, aslında bankacılık endeksi belki deprem sonrası endeks üzeri getiri olarak baktığımızda, yani endeksle relatif karşılaştırma yaptığımızda Şafak Hanım, son günlerde oldukça güçlü seyrediyordu ki bunun belki ana konusu, ana dinamiği Merkez Bankası'nın faiz indirmesiydi. Çünkü biliyoruz ki son bir yıllık tabloda özellikle bankaların belki de bir yıl önce kur korumalı mevduatla birlikte pozitif bir beklenti içinde yorumlar söz konusuydu ama ben açıkçası kurdaki kontrollü bir hareketin adeta sabit bir kur rejimi gibi giden dövizdeki hareketin burada kur korumalı mevduatın borsa tarafında çok etkili olmayacağını, asıl konunun Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle bankalar tarafında ciddi bir bilanço yansıması görebileceğimizden bahsediyorum. Çünkü biliyoruz ki bankalar sonuç itibariyle kullandıkları kredileri düşündüğümüzde, alınan mevduatların karşılığını düşündüğümüzde faiz indirimleri bu gibi durumlarda bankalara her zaman için pozitif yansır ve ana dinamik, ana konu aslında buydu ve belki de Merkez Bankası'nın son faiz indirimiyle birlikte burada öncesindeki fiyatlamanın bir yerde yansımasını gördük ve eğer faiz indirimi devam edecek olursa veya buraya yönelik mesajlar devam edecek olursa bankacılık endeksinin endeks üzeri getiri performansı devam edecektir. Geldiğimiz noktada 4700 bu anlamda önemli. Ama zaten çok daha büyük resme dönüp baktığımızda, şöyle 8-9 yıllık tabloya dönüp baktığımızda bankacılık endeksinin Borsa İstanbul, Borsa 100 endeksine göre çok ciddi olarak düşük kaldığını zaten görüyoruz. Yani relatif olarak çok düşük kaldığını görüyoruz. Neredeyse 10 yıllık tabloda bankacılık endeksi %60'ın üzerinde endeksin altında olduğunu görüyoruz. Yani bu orta uzun vade için ekonomik tablodaki beklentilerin normalleşmesi halinde bankacılık endeksinin daha olumlu performans sergilemesi orta uzun vade için tabii ki konuşulabilir. Ama kısa vadede de sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi kamu bankaları başta olmak üzere özel sektör bankalarının da hareketliğiyle birlikte burada çok ciddi olarak geçen yıl Temmuz-Eylül'de yaşanan ralli ve yine yıl sonuna doğru yaşanan bir rallinin benzeri bir hareket olur mu? Bunu sorgulayacağımız belki günler önümüzde. Bu anlamda dönüp baktığımızda evet, şu anki durum daha çok Merkez Bankası'nın faiz indirimi bankacılık endeksi tarafından olumlu algılanmış durumda. Bunun etkisini görüyoruz. Tabii sürdürülebilir veya devamı gelecek mi? Bu anlamda önemli olacak ama bankacılık endeksini şu an 4700 seviyesini düşündüğümüzde 23 Ocak'ta görmüş olduğu 4900'e doğru bir atak içinde olduğunu söyleyebiliriz. Eğer 4900'ler üzerinde kapanış görecek olursak bu bize 2022 Aralık'ta görmüş olduğumuz 5400'e kadar bir potansiyel getirebilir. Yani bu seviyeden de düşündüğümüzde potansiyel olarak %10'luk, %12'lik daha bankacılık endeksinin bir yükseliş potansiyeli içinde olduğunu söyleyebiliriz ama bunun için de ilk etapta 4700'ler üzerinde bir kapanış gerekir. Şu anki duruma dönüp baktığımızda 4700 seviyesi evet. Yani en azından hafta ortasına kadar bu seyrin devamı gelecekmiş gibi gözüküyor Şafak Hanım.
Peki Halil Bey, şimdi özellikle dün kabine toplantısının ardından Başkan Erdoğan'ın da açıklamalarını takip ettik. Seçim süreci için 10 Mart'a işaret etti. Dün altılı masa adayını açıkladı.
Evet.
Artık bundan sonraki süreç seçim süreci. Grafiğimizi ekrana getireceğiz. Şimdi bu grafikte özellikle seçime 3 ay kala, seçime 3 hafta kala ve seçime 1 hafta kala benzer hareketleri gösteren dönemle birlikte kıyasladığınız bir grafiğimiz var.
Evet.
Onu aktaralım. Nasıl hareketler gözlemlendi? Bundan sonra ne olabilir? Özellikle artık hani tablo burada adayın açıklanması, sürecin başlayacağı tarihin açıklanması birlikte bir netlik kazandı.
Evet.
Bu netlik nasıl yansır? Ya da önceki dönemlerde nasıl yansımıştı?
Evet, aslında çok önemli bir çalışma. Şu an için ekranda görmüş olduğunuz 2002 yılındaki borsanın seçimlere yönelik öncesi ve sonrası süreci bize çok net bir şekilde gösteriyor. Grafikte grafiğin sol üst köşesinden itibaren başlayan bir düzeltme görüyoruz. Bir düşüş süreci görüyoruz ki şu an için bizim de yaşamış olduğumuz düzeltmeye oldukça benziyor. Grafiğin ortasına doğru yukarı yönde bir hareketlilik görüyoruz. Bu yine bu anlamda baktığımızda politik arenadaki gelişmelerin beklentisinin yavaş yavaş alınmaya başladığı bir süreç. Yani o dönemdeki karşılaştırmaları yaptığımızda 2002 öncesi koalisyon dönemi ve bunların etkileri, ekonomik krizler. Ama 2002'de yeni bir siyasi oluşum veya yeni bir politik beklentinin oluşmasıyla birlikte burada grafiğin ortasında pozitif bir hava estiğini görüyoruz. Bu yükseliş bize şu an belki içinde bulunduğumuz tabloyu özetler nitelikte. Dolayısıyla bu durumda dahi piyasa beklentisi kısa süreli bir olumlu beklentiyi alıyor ama sonrasında yine 1991'den 2018 seçimlerine gelene kadar 9 seçimdeki benzer davranışı 9 seçimden ikisi hariç 2007 ve 1999 seçimleri hariç benzer tabloyu gösterdiğini görüyoruz. Yani seçimlere Yaklaşık 7-8 ay varken olumlu bir süreç ama yine seçimlere 6-7 ay varken bir düzeltme süreci içinde olduğunu görüyoruz. Yani grafikte tam ortada bu tepki sonrası düzeltme dönemine başlıyor ki bu süreç önümüzdeki günlerde benzer fiyatlamayı getirebilir. Yani seçime yönelik beklentiler, tabii anketler, buradaki piyasa fiyatlaması, yabancı ilgisi, bunlar da çok önemli olacak. Tabloda grafiğin tam ortasında başlayan bir zirve hareketi, şu an belki içinde bulunduğumuz tabloyu özetleyecek olursak benzer olduğunu söyleyebilirim. Yeni bir beklenti. Bu anlamda bir düzeltme süreci grafiğin tam ortasında seçimlere yaklaşık neredeyse 2-2,5 ay kala bu belirsizliği tekrar bekleyelim, anket sonuçlarını görelim veya gelişmeleri görelim şeklindeki fiyatlamanın sakin bir tablosunu görüyoruz. Bu düzeltmeyle birlikte sakin, adeta kontrollü bir geri çekilme sonrası seçimlere yaklaşık neredeyse 3 hafta varken çok ciddi olarak bir yükseliş içinde olduğunu görüyoruz borsanın. Ve seçimlerle birlikte de tam grafiğin sonuna doğru çok sert bir yükseliş görüyoruz. 2002 Kasım seçimleri, bu arada bundan bahsedebiliriz. Seçim sonrasında çok güçlü bir yükseliş ama arkasından tekrar grafiğin en son tarafına dönüp bakacak olursak yeni hükümetin oluşumuyla birlikte daha orta uzun vadede nasıl bir gelişmeler zinciri olacak? Bunun beklentisiyle birlikte düzeltme içinde olduğunu görüyoruz. Yani şu anki tabloya ben benzediğini düşünüyorum. Belki bu karşılaştırmayı mümkünse 2018 karşılaştırmasıyla da birebir benzediğini söyleyerek devam edebiliriz.
Evet. O grafiği de aslında ekrana alalım. Tam olarak ben de arkadaşlarıma şimdi o yönde yönlendirmek istiyorum ama numarası olmadığı için 2018 Ocak, 2019 Ocak 12 aylık düşüşü gösteren grafiği verelim ekrana.
Evet.
Bu değil arkadaşlar, değişelim. Üzerinde 2018 Ocak, 2019 Ocak yazan grafik.
Evet.
Evet, şu anda ekranda. Burada da toplamda %30'luk bir düşüş var değil mi?
Ekran, evet. Evet, şu anki durumu değerlendirdiğimizde aslında neredeyse biz 2018'deki Ocak zirvesi, yine grafikte sol üst köşede görüyoruz. Arkasından gelen toplamda %30'luk bir düşüş görmüştük ki Borsa İstanbul şu an için bu sürecin %20, %22, %23'lük düzeltmesini yaptı. Yani %22 neredeyse Ocak 3'ten itibaren başlayan 4600'e kadar gelen, 4500'e kadar gelen düzeltme, yani ekranda görmüş olduğunuz sol köşede o sarı düşüş çizgisiyle ifade etmiş olduğumuz tablonun büyük bir kısmı gerçekleşmiş oldu. Ama beklentilerin yine Biraz önceki grafikte de bahsetmeye çalıştım. Netleşmesiyle birlikte tablonun zaman zaman tepki verdiği şeklinde geliştiğini de görüyoruz. Ama bu tepkiler borsada yeni bir zirve yapabilecek, yeni bir trend oluşturabilecek güçte olmadığını yaklaşık 9 seçimi analiz ettiğimizde 7'sinde böyle olduğunu görüyoruz. Bu tabloda da böyle olur mu? Tabii ki önümüzdeki birkaç günlük süreç biraz daha burada netleştirecektir. Hatta bugünkü kapanışlar da bu anlamda ipuçları verecektir. Biliyoruz ki borsada sonuç itibariyle beklentiler satın alınır, gerçekleşmeler de piyasa tarafından satılır. Bu anlamda birkaç günlük süreç bizim için önemli olacak. Tabloya da dönüp baktığımızda genelde Borsa İstanbul'da 9 seçimde 1991 yılından 2018'e gelene kadar 9 seçimde neredeyse %80 ihtimalle borsa seçim öncesi bir düzeltme dönemine geliyor. Seçimlere çok yakın bir tablodayken veya seçim gününe kadar da bir düzeltmenin devam ettiğini görüyoruz. Seçimle birlikte pozitif bir hava ama sonrası uygulanabilecek politikalar, yeni politik tablonun beklentileri, bunların hepsi daha sonra oluşabilecek süreci bize gösteriyor. Ama genelde de biz kısa vadede olumlu havanın tekrar yerini gerçekleşmeye bıraktığını, beklentilere bıraktığını, hatta anketlere bıraktığını da burada söyleyebiliriz. Sonuç itibariyle şu anki tablo benzerliğini koruduğunu söyleyebilirim.
Peki az önce açtığımız grafik vardı, tepelerin olduğu grafik. O grafiği bir ekrana alalım.
Evet.
Şimdi 5704 zaten görmüş olduğumuz zirve seviyeydi. Gün içerisinde görmüş olduğumuz zirve seviyeydi.
Evet.
Kapanış itibariyle de yanılmıyorsam 5661'di görmüş olduğumuz zirve. Şimdi burada 5500, 5300 seviyelerine zaten bir çizgi çekmişsiniz.
Doğru.
Bugün itibariyle baktığımızda yani az önce yorumlarken son 5 haftanın zirve kapanışını gördük dediniz dünkü kapanış için.
Doğru. Doğru.
Bugün nasıl bir açılış bekliyorsunuz ve bu grafiğe baktığımızda sizce yani kısa vadede baktığımızda, yani şimdi az önce seçim süreci öncesinde 3 haftayı 3 ayı değerlendirdiniz ya, biraz daha kısacak olursak siz bu hafta özellikle işte salı günü ve bugünle birlikte 4 işlem günü diyecek olursak 5300'ün üzerinde böyle sıralı kapanışlar bekliyor musunuz? Bu tablo biraz size onun emaresini veriyor mu?
Evet, aslında tabii ki politikadaki gelişmeler, yeni beklentiler bu anlamda dönüp baktığımızda zaten sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi son 5 haftanın zirvesinin test ediliyor olması, 1991 deprem sonrası karşılaştırma ve bizim de daha önce sizlerle yapmış olduğumuz programda 5100-5000 seviyesi üzerinde kalması halinde bir önceki programda bu grafiği de kullanmıştık. 5500 seviyesi 23 Ocak'ta görmüş olduğumuz bu seviyenin test edilmesi imkanını gösterecek demiştik ki şu an için o süreçteyiz. Yani 5500 seviyesi üzerindeyiz ama biraz önce de bahsetmek istedim. Borsa veya piyasalar Beklentileri satın almaya başlar, gerçekleşmeleri de satmaya başlar. Bu noktadayız. 5500 seviyesinin test edilmesi ihtimali artmış gibi gözüküyor. Bu da %2,5, %3'lük bir potansiyeli daha gösteriyor. Eğer 5300 seviyesi üzerinde kapanışların devam etmesi halinde Şafak Hanım, burada Ocak ayında görmüş olduğunuz 5704 zirvesi, yani TL bazında tekrar bir zirve oluşur mu? Bunu konuşacağımız bir tablo olacak. Tabii buraya da çok uzak değiliz. Sonuçta yaklaşık 5300 düşündüğümüzde %7, %8'lik bir yükseliş olması halinde biz Türk lirası bazında yeni rekor görmüş olacağız. Bu geçmiş dönem seçim senaryolarıyla karşılaştırdığımızda veya 1999-2023 depremleri karşılaştırması yaptığımızda biraz daha havanın pozitif esmeye başladığını gösteren bir tabloyu getirecek.
Alalım hemen de deprem grafiğini de ekrana alalım.
Bunun için
Siz atıfta da bulunuyorsunuz, hem de böylece biraz daha da açmış oluruz.
evet.
Buyurun.
Tabii. Tabii, teşekkür ederim. Sonuç itibariyle şu an evet piyasa olumlu bir havayı satın almaya başladı. Şu an ekranda ikili grafiğimiz var. Sol taraftaki grafik 1999 yılında 17 Ağustos'ta yaşamış olduğumuz deprem ve sonrası. Zaten bu karşılaştırmayı özellikle dikkate almamızın sebebi o dönemde de benzer fiyatlamalar söz konusu. Çünkü teknik analizde biz tabii ki konjonktür önemli ama teknik analizde her zaman karşılaştırmaları yaparken şunu söylüyoruz. Teknik analizin tarifinde olduğu gibi geçmişte oluşmuş fiyat hareketlerinin gelecekte de olabileceğini analiz eden bir analiz yöntemi, araştıran bir analiz yöntemi. Onun için sol grafikte o deprem sonrası grafiğin tam ortasında çok sert bir düşüş. Aslında burada 2023 maalesef yaşamış olduğumuz o acı deprem sonrası tabloya benzer mi? 99 yılındaki fiyatlama benzer mi? Düşüncesiyle yola çıkmıştık ve benzer olması ihtimalinden bahsettik. Çünkü buradaki insan davranışları orada da bir düzeltme dönemi, bir kar realizasyon dönemi söz konusuydu. Depremle birlikte bu maalesef yatırımcı davranışı ve bundan sonra ne olacak bekleyen belirsizliği borsada kısa bir düşüşün arkasında çok ciddi bir yükseliş getirmişti. Bir tepki hareketi getirmişti. Bunu karşılaştırırken aynı benzer durumdan bahsettik. Yani 2023'te de borsanın bir tepki süreci içinde olabileceğini, 1999 yılındaki düşüşe başladığı seviyenin dahi üzerini test edebileceğinden bahsetmiştik ki. Çünkü burada biliyoruz ki daha orta uzun vadede deprem sonrası bazı sektörler ki inşaat sektörü bu anlamda çok da önemliydi. Çünkü inşaat sektörü dediğimizde 21-23 kaleme kadar neredeyse sektörü ilgilendiren beklentiler içinde fiyatlamanın olabileceği bir durumu getirmesi anlamında ve borsa üzerinde de etkili olan lokomotif etkisi olan hisselerin de olması ve öncülüğünde de burada yükselişin borsayı belli bir noktaya getirebileceğinden bahsetmiştik. Şimdi sol taraftaki grafikte 99 depreminde deprem sonrası seviyenin neredeyse %7-8 üzerine çıkıldığını görüyoruz. Şu anki duruma dönüp baktığımızda evet 6 Şubat'taki deprem sonrası seviyenin neredeyse %10 üzerindeyiz şu anki durumda Şafak Hanım. Bu önümüzdeki günlerde 5300 seviyesi üzerinde 5500'ün test edilmesi anlamına geldiğini de görüyoruz ama yeni bir rekor, yeni bir hareketin başlaması 99 depremiyle karşılaştırdığımızda kısa vadede mümkün olmadığını görüyoruz ama sonrasında oluşan düzeltme belki de önümüzdeki iki günü bu anlamda önemli kılmakta. 5300 seviyesi üzerinde kaldığımız sürede 5500 ve 5700 potansiyeli söz konusu olabilir. Ama bunun için de biraz önce yine bahsetmeye çalıştık. Borsa beklentileri almaya başlar, gerçekleri satmaya başlar. Bu anlamda da önümüzdeki iki gün, yani 24 saatte diyebiliriz, 48 saatte diyebiliriz. 5300 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yeni rekorları getirme ihtimali veya zirvenin test edilmesi ihtimali 99 karşılaştırması yaptığımızda da ihtimal dahilinde olabilir. 5300'ü bu anlamda kapanışların bu seviye üzerinde olması anlamında izlemek lazım. Olası bir 5100 seviyesi altında bir kapanıştaysa borsada biz tekrar 2018'de olduğu gibi, 2018 seçimlerinde olduğu gibi, öncesi seçimlerde iki seçim hariç olduğu gibi bir düzeltme döneminin benzerliğini görebiliriz. 5100 bu anlamda, 5150 bu anlamda benim için de önemli. Çünkü zirveden başlayan düzeltmenin pivot bölgesi olarak bu noktadan bahsedebiliriz. Şu anki durum biraz daha benzerliğin devam ettiğini bize gösteriyor. Bu coşku devam edecek mi yoksa biz tamam şu an için depremi fiyatladık, seçime yönelik fiyatlamalar da baz senaryo içinde devam ediyor ama önümüzdeki iki günlük tablo bize biraz daha burada kısa vadeden orta vade olumlu işaret verecek.
Evet.
Bu sorunun cevabını alacağımız iki gün olarak karşımıza çıkacak gibi gözüküyor Şafak Hanım.
Takip ediyor olacağız. Özellikle bu haftaki kapanışları ayrıntılı bir şekilde bizlere yorumladınız. Çok teşekkür ediyoruz Halil Recber.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Şafak Hanım.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, seans öncesine devam ediyoruz. Şimdi bankacılık kısmına yine bir parantez açacağız. Bankacılık endeksi dün %8'in üzerinde artıda kapattı ve 4741 puandan günü sonlandırdı. Şimdi bankacılık endeksine ilişkin de Ahlatçı Yatırım Hazine Müdürü Arda Coşar'ın